Var tabii. Olmaz olur mu? Bazı büyük projeleri.
Neden? Aklına yatmadı diyedir herhalde.
Yok, o dönem çok yoğun çalışmıştım. Yani biraz dinlenmek istedim.
Ha, biraz dinleneyim.
Bayağı bir yoğundu ama tabii ki bu bazen bu şeyi bırakmamak lazım. İvmeyi diyelim. Yani tam o popüler olduğunuz dönemde de onu arka arkaya gelen işleri yapmamız lazım.
Arka arkaya.
Ama tabii ki pişman oldum ama tabii ki bazı iş olarak pişman oldum ama başka güzellikleri açtı. Kendime daha çok zaman ayırdım. Çocuğuma daha çok zaman ayırabildim. Mesela bazı Kaybolan Yıllar dizisini çektiğimiz zaman oradaki Zeynep'ti yönetmenim. Zeynep'ten sonra, yani Kaybolan Yıllar'dan sonra Zeynep de bana şöyle bir konuşma yapmıştı. Sen artık çok iyi bir oyuncu oldun. Artık yani istediğin işi seçebilecek duruma geldiğin gibi bir şey söyledi. Ondan sonraki sezon 17 tane senaryo okuduk biz. Sonra da Dudaktan Kalbe'yi seçtik. Andaç'ın yönettiği.
Doğru bir şey seçmiş.
Evet. Doğru bir şey seçtik. İşte Dudaktan Kalbe'den sonra da çok güzel teklifler geldi. O tekliflerden ben reddettim. Yani benim pişmanlığım o yüzden. Ondan dolayı.